Yaraları sarma zamanı. Haydi bir aileye de sen ev ver. Evim Yuvan Olsun kampanyasına destek ol, birlikte iyileşeceğiz.
Afetzedelere evini tahsis etmeyi, düşük bedelle kiralamayı ya da kira desteğinde bulunmayı düşünüyorsan, sen de evim yuvan olsun nokta org web sitesinin üzerinde bir hayata dokunabilirsin.
Afetzedelerin şu anki en büyük ihtiyacı barınma. Evim yuva olsun nokta org sitesi üzerinden siz de evinizi depremzedelere açabilir, düşük bir bedelle kiralayabilir ya da kira desteğinde bulunabilirsiniz. Haydi bir hayata dokunalım.
Afetzedelere evlerimizi açıyor, onlara kira desteğinde bulunuyoruz. Kampanyamıza sen de katıl, depremzedelerin hayatını kolaylaştır.
Kimse yuvasız kalmasın istiyoruz. Evim yuvan olsun nokta org web sitesi üzerinden depremzedelere evimizi açıyor ya da kira desteğinde bulunuyoruz. Dayanışmaya sen de katıl.
Onların en çok sıcak bir eve ihtiyacı var. Evim Yuvan Olsun kampanyasına destek ol, onların da sıcak bir evi olsun. Şimdi destek ve birlik zamanı.